Roblox başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bugün Roblox'ta çizme oyunu oynuyoruz. Şimdi Kukul Game'i çizeceğiz. Bak şu arkadaş çizeceksin. Sen de fare.
Ya hayır.
Burçin'in oynadığı nadir oyunlardan şimdi bu şey çizecek.
Ya ben bu arkadaşı nasıl çizeyim?
2 dakikan var.
Oo, 2 dakikam var bir de. Niye bunun ten rengi yok?
Bak fırçanın rengi bak burada. Her rengi seçebiliyorsun.
Her rengi seçebiliyorsun da bunun ten rengi yok. Neyden seçeceğim ben bunu? Beyazdan mı seçeceğim? Beyaz.
Yani sanırım öyle ayarlayacaksın. Beyaz mı şu an? Beyaz şu an.
Beyazsa da çizdiğim görünmüyor.
Onu hafiften sanırım şuradan şey yapabilirsin bak. Alttan üstte. Ben hıçkırıyorum canlar.
Çizemiyorum ben. Tam renk buysa.
Sanırım şurada beyaz seçili bak.
Tam beyaz ama renk şu.
Şurada hayır o değil, renk bu.
Ne?
Konuşamıyorum, hıçkırıyorum. Beni neden konuşturuyorsun?
Evet, sen hıçkırıyorsun.
Hıçkırtma beni. Oradan da aşağıdan da koyuluk ayarı yapabiliyorsun.
Tamam, şimdi ben bunu nasıl çizeceğim? Şu arkadaş, evet.
Aynen oradan görebiliyorsun. Şimdi çizebiliyorsun. Oradan çizeceksin.
He.
Hıkık.
Kık.
Güzel güzel canlar.
Dur ay.
Yani son bir dakikan kaldı. Biraz oyuna geç girdik, yetişemedik ama olsun.
Ya, <laughs> sen hıçkırın dursa mıydı acaba?
Oylarız, katılırız. Bu hıçkırık videosu. Benim durmuyor hıçkırık.
Hık.
Güzel.
Hık.
Ya baya güzel gidiyorsun bence şimdiye kadar.
Oo.
Devam.
Tabi tabi.
Ya aynısı. Adam kendini görse bu benim der.
Birebir. Ya sen şu hıçkırın yüzünden koluma çarpıyorsun.
Ben çarpmıyorum. Kolumu çektim.
Aa, şöyle de V'li bir kapşonu var.
Ama sanırım öyle doldurma şeyi falan var. Bak bence şu an oyunun şeylerini çöz.
Ya doldurma.
Şu damlalık var bak. Şimdi mesela seçtiğin yeri doldurabilir hıkıdık.
Evet. Hangi damlalık?
Şu damlalık damlalık.
Ay damlalık.
Dokun. Bak dolduruyor.
Heh.
Orayı kapatman lazım. Mesela hayır, önce kalemle kapatacaksın. Tam onu kalemle yap. Mesela şu kafasını oraya kalemle kapat, doldur mesela damlalıkla. Anladın mı?
Şu altı diyorsun.
Evet.
Hayır, orayı şey var içinde, mavi şey var.
Bayağı hıkıdık yapıyorum. Ha şimdi maviye geçeceksin o zaman.
Evet dur.
Son 24 saniyen aynı adam ya.
Hayır ya.
Şuna oy verseler kesin kazanırsın.
Hayır.
Hala damlalıktasın. Geri al yap.
Ya geri al.
Geri al. Bir daha bas. Hah, tamam.
Ay, başka bir şey geri alacak şimdi.
Tamam, önemli değil. Mavi seç ama şuradan aşağıdan da seçmen lazım.
Bir saniye şurayı bir kapatayım maviyle.
Son 6 saniyen.
Hayır.
Aynı adam ya, bari gözmöz çizdi adam oldu belli olsun.
Ya gözlüğüm var. Hayır ya.
Bakalım oy verelim canlar, nasıl olacak?
Ya hiç vardı ama çok kötü zamanlamada söylüyorum. Ben neyi çizeceğim bile anlamadım ki, şunun aynısını çiz dedin ya.
Şimdi bakalım kim neler çizmiş.
Benim bu işte, ben çizdim.
Oyuncu aile, tamam. Buna oy veriyorlar. Gülenler, sinirlenenler oldu.
Çok sinirlendiler ya.
Bayağı sinirli, çok sinirlendiler bence.
<laughs> Hiç gideri yok.
Arada böyle ha ha kahkaha atanlar. Bu ne ya? Buna da bir sinirlenelim.
Ha buna da atın.
Buna niye kahkaha at?
Buna da atın.
Ben kahkaha değil, ben buna sinirlenirim.
Çok güldünüz.
Sinirlen sinirlen sinirlen.
Çok güldünüz.
Buna çok sinirleniriz. Bu çok kötü bir çizim olmuş.
Bence de. Ha bu evet benzemiş.
Biraz benzemiş. Şöyle gülelim. Biraz da kalp atalım. Biraz da böyle gülelim. Buna kızmayalım. Bu biraz benzetmiş.
Aynen bak, geçiş tonları falan benzemiş, çok iyi.
Hıkıdık.
Buna bakalım canlar. Bu nasıl çizmiş?
Evet.
Ha, bu çizmemiş.
Çizmemiş.
Buna kızalım. Buna kız çizmez misin o kadar dakika ne yaptın?
Sen hıçkırırken o ne yaptı?
Ben hıçkırırken sinirleniyorum. Aa, bu biraz benzetmiş.
Oo.
Garip olmuş. Benzetmiş.
Benzetmiş, iyi yapmış.
Kalp buna. Kalp kalp. Kalp.
Benzemiş, evet.
Bu hak etti. Buna kalp.
En çok o benzemiş.
Bu 2 yıldız buna. Buna da gülelim. Ha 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 yapalım. Güzel güzel.
Ya bu normal adam çizmiş ya. <laughs> Ve hiçbir şey çizmeyerek milleti eleştiriyorum bir de.
Müziği de kapatalım canlar. Güzel. Bununki saçma olmuş ya.
Bu ne? Ne?
Buna da bir yıldız verelim. Buna da gülelim. Ya bu saçma sapan bir şey olmuş. Bu hiç gerçekçi olmamış.
Oo, bak bu çevresindekini de yapmaya çalışmış.
Yani bu bak çevresindekine düşünmüş. Buna bir 4 yıldız veriyorum. Buna gülüyorum ve 4 yıldız veriyorum.
Neyine kızdınız?
Buna kalp atıyorum.
Gülmüyorsun, kalp atıyorsun.
Bu boş. Buna bir yıldız veriyorum. Buna sinirleniyorum.
Çok kızdılar. Bana da kızmışlardı.
Buna da çok sinirlendim. Yani seninkine bence bir yıldız ver. Ama boşlar var. Sonuncu olmazsın bence.
<laughs> Hadi bakalım. Ama benim sürem yoktu ya. Bana fazla süre vermeniz lazım.
Şu an çizecek. Burçin güzel çizecek. Güzel canlar, yeni biri seçiliyor ve bence bu kolay.
Ya hayır ya.
En kolay Roblox karakteri çıktı.
En kolay. Bunu seçelim.
En kolay.
Bunu da şöyle yapalım.
En kolay.
Hemen şöyle kare bir kafa çizelim.
Güzel güzel. Güzel başladın.
İçini dolduralım.
Silme. Silgi işareti.
Aa pardon. Bir geri al.
3'e tıkla, 3'e tıkla, bir şey olmaz. Yine doldurur.
Tamam, geri alacağım. Tamam.
Tamam, güzel. Bence
Şuradan tekrar şey alayım. Şöyle bir boyun yapacağım. Evet. Hemen.
Yani hadi bakalım bundan ne çıkacak çok merak ediyorum canlar.
Mor mor mor. Şu açıklıkta bir mor istiyorum. Şu açıklıkta bakayım.
Güzel güzel.
Evet.
Aa bak rengi tuttu.
Şöyle.
Güzel. Roblox logosunu da yapmayı unutma.
Şöyle.
O da bak bir şeyler katar da en son zaten.
Evet.
Ama daha 4 dakikam var.
Yapacağım.
Çok iyi canlar, çok iyi. Sakin ol.
Şimdi evet, sakin sakin doldurmam lazım buraları da.
Tamam, sakin ol. Güzel güzel gidiyorsun. Sen dışları çizip işleri yapmak daha mantıklı.
Tekrar yapacağım.
Fırça boyutunu da ayarlayabiliyorsun. Bak.
Yapacağım bir dakika. Bunun ten rengi hangisiydi?
Aa, o zaman önce onları çiz.
Teninin rengi kayan bir buzdur. Uzak bakışları farklılaştı.
Tam kafası biraz güneşte yanmış.
Farklılaştı.
Önemli de kafası biraz güneşte yanmış.
Şöyle ellerini yapalım. Şuradan da şöyle.
Evet, biraz benziyor.
Bu renkleri biraz şey yapmam lazımdı ya. Keşke başta yapsaydım.
Renkler biraz sıkıntı oldu. Yan kurbağaya benzeyecek gibi geliyor sonunda canlar.
Ya.
Olayın sonunda kurbağaya dönecek.
Ya niye kurbağa olsun?
İsmi de zaten C, F, X, C, D, V, K, K, E, E, V, N, U, V, Y, Z.
Ya, ık.
Hık.
Sen hıçkırdığına baksana.
Hıçkıdık.
Hıçkırdık senin.
Dol. Dol.
Bunları boyamak daha mantıklı.
Evet. Evet ama boyayamıyorum şu an. Şalvara benziyor.
Tavuk gibi oldu biliyor musun?
<laughs>
Tavuk gibi oldu. Bak sen bizi çizdin.
Ya sen bir karışmasana bir saniye. Ay o mor da gitti mesela. Moru istiyorum ben şimdi yine.
Aynı şey olsaydı keşke ya.
O moru tutturabileceğim bir mor yok.
Tıkladığın zaman. Şuradan bak, şuradan bak.
İşte oraya bakıyorum şu an. Yakın bir mor arıyorum. Ya bu mor sıkıntı.
Bence benziyor.
Şimdi kalemi alayım. Şuradan şöyle bir aşağısını.
Yani kaçıncı olacağız çok merak ediyorum canlar ya.
Aa, dur.
Bir sonrakinde ben çizebilirim yani oyun oynarsak bir daha.
Aa çok büyük oldu.
O ne? Çok büyük fırçanın boyutunu azalt bak, fırça boyutu.
Göz fırça boyutu.
Azalt azalt iyice azalt. Bak şurada görüyorsun aşağıda fırçanı.
Gördüm gördüm. De kafasının rengi niye böyle oldu?
Kafası bir garip oldu.
Kafasını silip tekrar 2 dakikam var bak.
Daha 2 dakika süren var. Bence de kafasını silip tekrar yapabilirsin. Ya o da farklı oldu.
Aynı rengi tutturamıyorum ama.
Aynı rengi tutturmak zor oluyor zaten. Tam orayı boyarsın bence. Kafa bir de kare gibi.
Şimdi kare de.
Ver bir kafayı ben yapayım mı?
Yap.
Kafayı ben devraldım canlar. Kafa benden sorulur.
Bakalım. Yakın şuradaki renge. <laughs>
Yakın mı?
Evet. Kare diyorsun. Şey yapıyorsun. Tamam. Küçült artık.
Bence kafayı güzel yap.
Valla bence de güzel yaptım. Bravo. Hıçkıra mıçkıra yine güzel.
Hıçkıra hıçkıdık mıçkıdık gittik canlar.
Şuraya. Ha, logo logo.
Güzel. Logo yapmadık.
Kesinlikle unutmamamız lazım.
Logoyu unutursan o çok kötü olur.
Ortasında küçücük olmaz. Bir dakika.
Ya büyüteç var. Bak büyütme var, ona tıklasana, büyütebilir belki. Bir dakikan var çünkü. Ha oldu, o da oldu. Güzel. Logo oldu bence. Logoya dokunma.
Tamam.
Şimdi kafa şey yap. Kaş göz yap.
Ha evet. Onu unuttum.
Kaş göz olmazsa sıkıntı.
Siyah aldım değil mi? Siyahtayım.
Yani işte oldu canlar ya. Öyle aman aman bir şey olmadı.
Ya sen bir susar.
Sen bir susar mısın?
<laughs> Bu güzel bir kız, tamam mı?
Heh.
Ne? Dur.
Yani şimdi
<laughs> Tavuk dedin ya. Kaç saniye?
tavuğa benzedi. Daha 40 saniyem var.
Bir dakika. Şunu şeye çekmem lazım. Gri olması lazım. Bunu da şuralarından şuralarından. Oo iyi tutturdum.
Aynı ton yaptın.
Wow.
Aynı bence de.
Vallahi iyi tutturdum. Biraz basenliymiş.
Yani denesen. Bence de bu hiç öyle değildi.
<laughs>
Bizimki basenli oldu. Tavuk ol. Tavuk bu da bacakları oldu.
Ya, tamam şöyle yapalım.
Ha, ben hiç silme silme uğraşma bence.
Hayır şu kenarlardan alacağım.
17 saniyem var. Ha, inceltme operasyonu.
Kenarlardan alacağım biraz. Tabii herkes yapmıyor mu Photoshop? Biz de shop yaparız biraz. Ne olmuş yani?
Ha, biraz benzedi. Ya kaçıncı olacak çok merak ediyorum canlar.
<laughs>
Ya baya böyle garip grup bir şey oldu. Ver bakalım.
Ay çok iyi.
Son 2 saniye ve süreyi de güzel kullandın. Güzel bitirdin.
Çok iyi ya.
Diğerleri nasıl bir şey çizdi onu da merak ediyorum.
<laughs> Acaba nasıl olacak?
Güzel, gönder gelsin. Gönder gelsin. Oyuncu aile. Oyuncu aile.
Bizimki işte hep önce geliyor.
Bize verin hadi kalp oy.
Bak biz yani.
Güldüler, sinirlenenler oldu, gülenler oldu, beğenenler.
Ya niye kızıyorsunuz ki ya?
Kalp atın ama ya, kalp atın. O kadar 4 dakikadır uğraşıyor.
Uğraşıyoruz ya valla.
Uğraş.
Bu ne?
Bu ne? Buna bir yıldız.
Çürük diş.
Buna bir yıldız. Buna sinir.
Evet.
Ya bu artık saçma olmuş. Hiç alakası yok.
Ya sen bunu çizmeye uğraşana kadar şunu çizmeye uğraşsaydın ya.
Bence de, bence de. Buna 3 yıldız veririm.
Ya bana versinler 3 yıldız.
Adaletli olsun.
Benimki daha iyiydi.
Adaletli olsun, gülelim. Buna 3 yıldız verdim. Ya bu fena değil. Ama seninki daha güzel buna göre.
Bana kalp atmayanlar utanır mı acaba?
Bakalım. Buna sinirlenme. Buna sinirlenme. 1 yıldız. Buna sinirlenme. Biz kaç yıldız alacağız çok merak ediyorum.
Kaç verdiler bize?
Şu ana kadar seni geçen olmadı. Bunu emeklerinden dolayı 2 yıldız, sinirlenme.
Bu nasıl emek ya?
Hatta birini aldım geri.
Aynen.
Bu hep bu geçen de birinci olmuştu böyle saçma sapan çizip. Oo, bu var ya. Yüze benzetmiş böyle hafif bir yüz şeyi var. Yine bir yıldız. Hatta emeklerinden dolayı 2 yıldız.
İnsan yüzüne vermiş. Niye 2 yıldız şunu çizmemiş ki?
Ya şu an hiç 5 yıldız. Şu 5 yıldız alan hiç kimseyi görmedim. Yani bu emeklerinden dolayı 3 yıldız.
Kendi çapında heymeyi yapmış.
Şu ana kadar bence en güzel seninki.
Niye 3 yıldız ya?
Seninki 5 yıldız.
Hiç alakası olmayan bir şey çizmiş. Logo bile farklı.
Seninki 5. Bununki 1 yıldız.
Şu sana.
Ya seninki birinci olmazsa şike var.
Evet.
Net şike var.
En çok benzeyen benimki. Bir de kalp atıyorlar. Şuna kim kalp atıyor ya?
Bence biz birinciyiz. Bence birinciyiz canlar.
Aynısını ben çizdim. Bak gördün mü, ben yokum.
Aa, sen yoksun.
Çek oyundan. Çek bu oyundan.
Bence de hile, 12 yıldız alıp 6. olmuşuz. Sondan önünde, sondan 4'lük, sondan 3 olduk şimdi. Yani hile var canlar. Bence otomatik rastgele değerlendiriyorlar.
Kesinlikle.
Biz beğenmedik.
Hiç beğenmedik. Çok da güzel çizmiştim.
Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.